Güneş sistemi dışında yaşam arayışında, Europa gibi bazı uyduların potansiyeli dikkat çekmektedir. Bu tür yerlerde yaşamın varlığı ise hala araştırma konusu olmaya devam ediyor. Öte gezegenlerin keşfi, insanlık için yeni umutlar doğurmakta. Ancak bu gezegenlerin uzaklıkları, ulaşım açısından büyük bir engel oluşturuyor. Uzayda kolonileşme hayali, insanlığın geleceği açısından önemli bir hedef olarak öne çıkıyor. Böyle bir yolculuğun mümkün olup olmayacağı ise belirsizliğini koruyor. Proxima Centauri, Güneş sistemine en yakın yıldızdır. Ancak sönük bir yapıya sahiptir. Bu yıldızın ışık seviyesi, çıplak gözle görülemeyecek kadar düşüktür. Kırmızı cüce yıldızlar, evrendeki en yaygın yıldız türleridir. Daha soğuk olmalarının yanı sıra, yakıtlarını yavaş tüketerek uzun süre parlayabilirler. Yaşanabilir bölgeler, gezegenlerin yıldızına olan yakınlıkları ile belirlenir. Bu bölgelerde sıvı su bulunma ihtimali, yaşam açısından kritik bir faktördür. Proxima Centauri b gezegeninin kütlesi, Dünya'nın kütlesinin 1.27 katıdır. Bu durum, gezegenin karasal yüzeyinin ve atmosferinin varlığını göstermektedir. Öte gezegenleri keşfetmek için kullanılan yöntemlerden biri, yıldızların radyal hızındaki değişiklikleri incelemektir. Bu yöntem, gezegenlerin varlığını tespit etme konusunda büyük bir önem taşır. Kırmızı cüce yıldızların etrafındaki gezegenler, yıldız üzerinde belirgin bir kütle çekim etkisi yaratır. Bu durum, yıldızın hareketi üzerinde etkili olan bir unsurdur. Proxima Centauri b'nin atmosferi ve yüzeyinde sıvı su bulunma olasılığı, gezegenin yaşanabilirliğini artıran önemli özellikler arasında yer alır. Gezegenin yıldızına olan yakınlığı, kütle çekim kilidi oluşturarak sıcaklık dengesizliklerine yol açabilir. Bu da yaşanabilirliği etkileyen önemli bir faktördür. Kırmızı cüce yıldızların plazma atımları, Proxima Centauri b'nin atmosferini tehdit edebilir. Bu durum, gezegenin yaşanabilirlik ihtimalini azaltan bir etken olarak öne çıkmaktadır.